Şuradan yola çıkalım, biraz da yoldan gidelim arkadaşlar. Abi hiç şakası yok yani. Fırsatını bulsalar var ya, mahvedecekler beni. Herkese selamlar dostlar. Bugün Hyundai Accent Driving Simulator ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir Hyundai aracımız var oyun içerisinde ve ek olarak BMW M3 E46 ve Lamborghini Aventador serisi var arkadaşlar. 3 tane aracımız var ama oyunun adı Hyundai Accent Driving Simulator arkadaşlar. Evet, şimdi biz ne yapacağız? Biz bugün bu aracımızı modifiye edeceğiz ve polislerden kaçmaya çalışacağız dostlar. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde modifiye işlemlerimizi gerçekleştirip sonrasında kovalamacaya devam edelim arkadaşlar. Öncelikle ileri dedim. Modifiyemizi biraz yapalım bakalım. İlk önce renk arkadaşlar. Hangi rengi seçelim? Mavi var, kırmızı var. Evet, hangi renk olsun arkadaşlar? Sarı olabilir mi? Olabilir. Ama sarıdan ziyade sanki bu renk daha çok yakışıyor gibi arkadaşlar. Evet, bu rengi seçtim, tamam. Rengimiz bu olsun. Bunu satın aldım. Sıra geldi jantlarımıza. Güzel bir jant seçelim. Evet, bak bu güzel. Jant da bu olsun abi. Rüzgarlıklara gelelim. Şöyle arkadan göstereyim arkadaşlar. Evet. Bak bence bu güzel durdu. Tamam. Neon ışıklarımıza gelelim. Sarı olsun. Ya da sarı da yeşil nasıl? Tamam, yeşil olsun arkadaşlar. Hatta kırmızı da olabilir çünkü şeyle uyum sağlar arkadaşlar. Işıklarla beraber uyum sağlar. Evet, kırmızı olsun, tamam. Gelelim şapkalara. Çok kaba durdu. Evet, bence bu güzel durdu. Çatıya gelelim. Bu da güzel durdu. Evet, genel itibariyle şu an aracımız güzel arkadaşlar. Son olarak da camımız var. Cam da siyah renk olsun. Bence muazzam arkadaşlar. Yükseltimizi de ayarlarsak böyle önleri biraz indirmek, arkayı kaldırmak istiyorum. Bence şu an aracımız dört dörtlük dostlar. Hadi bakalım, şimdi polislerden kaçma vakti. Evet, oyunumuz açıldı.
Modifiyeli Hyundai Accent aracımız ve peşimizde polisler kovalıyor arkadaşlar. Yakalanmak üzereyiz. Hayır hayır hayır, sakin abi, sakin. Bu arada arkadaşlar bu oyunda polisler o kadar deli ve sert ki kaçmak biraz güç. Ama biz de her türlü arkadaşlar, biz her türlü hallediyoruz. Nitromuz da var. Operasyon tamam. GG man. Abi adamlar çok çılgın ya. Hadi gelin bakalım, hadi yakalayın. Hadi bakalım, neredesiniz dostlar? İşte böyle fake atılır. Arkadaşlar çok deliler, peşimi bırakmıyorlar. Yakalayana kadar bırakmayacaklar. Şunlara baksana, bir sağda bir solda. Biraz da yoldan gidelim bakalım. <laughs> Abi şunlara bakar mısın ya? Bir de nitromuzu açalım. Araba devrilecek, araba devrilecek. Kaç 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 geliyorlar. Hop. GG man. Evet, burada hiç şanslar olmadı. Çöl biraz kolay geldi arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen ikinci haritama geçiyorum. Hadi bakalım. Polislerimiz geliyor mu arkamızdan? Böyle bir U dönüşü gerçekleştirelim.
Biz hızlanalım. Onlar şimdi gelecek arkadaşlar. Evet, geliyor şimdi arkamızdan bir tanesi. Oo, oradan da ağacı çarptık ya, helal olsun bize. Gelin bakalım gençler. Gelin gelin gelin. Kovalanmaya devam ki. Evet. Sence arkadaşlar, hatta sizce şansı var mı arkadaşlar bu polislerin beni yakalamasının? İmkanı yok abi. GG GG. Hop. Evet, çok fena gelmiyor değiller yani arkadaşlar. Gerçekten iyi geliyorlar ama ya şimdi karşılarında da benim gibi bir rakip var. Oo. İyi vurdu da ters vurdu. Al sana. Al abi. Neyse, işittiğe bindi. Kaç abi. Topuk beyler, topuk. Evet, polis abilerimiz burada. Hemen şöyle bir U dönüş daha yapalım. Hop. Hop. Gel abi. Gel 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 gel. Nitromuzu da açalım. Şuradan yola çıkalım. Biraz da yoldan gidelim arkadaşlar. Abi hiç şakası yok yani. Fırsatını bulsalar var ya, mahvedecekler beni. Biraz yavaşladım. Gelsinler bakalım. Yok artık. Abi yavaş abi abi. Vallahi yatırdılar. Abi hiç şakası yok bunlara. Kaç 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 kaç. Topuk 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 topuk. Abi. Bas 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 bas. Şakası yok gençler.
Hemen yola çıktım. Ben topuk dostlar. Hop. Harikayız abi ya. Yapıyoruz bu işi. Evet. Abi neredesiniz ya? Biraz yavaş gelseler belki şansları olurdu arkadaşlar. Öyle bir geliyorlar ki. Neresi olursa olsun var ya, uçuyorlar böyle bildiğin. Yok artık. Hayır hayır. Hayır abi, kaç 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 kaç. Şöyle. Hemen nitro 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 nitro. Hızlan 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 hızlan. Harikayız be. Baksana şunlara ya. Abi ne o dönüş yaptık be. Artık başları döndü var ya, başı döndü polislerin. Hadi hadi hadi. Teslim mi olsak arkadaşlar, yoksa bunlar yakalayamayacak beni. Hop. Bir o yana bir bu yana yandı gönlüm. Hop. Oo, yakalandık mı yoksa? Bas abi nitroya, bas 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 bas. Helal. Bir fake daha. Şöyle bir de yavaşlatacağım arkadaşlar son olarak. Hop. Evet. Polis abilerimizi görüyorsunuz. Şu an yavaşlattım arkadaşlar. Bir o yana bir bu yana. Bir defa daha yavaşlattım. Evet, şu anda yavaşlattım bir daha.
Evet, yavaşlattım ve çarpışacağım. Son anda. Evet, teslim oldum arkadaşlar. Kendimi saldım, bıraktım onlara. Abi tamam, sakin olun, sakin olun, teslim oluyorum, tamam. Arkadaşlar bu polis serimizde, bu polis oyunumuzda bu şekildeydi. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı yorum yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz dostlar. Bir sonraki serilerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.